Arpacığın ucunu soktun mu?
Soktum.
Tuzluğa getirdin mi? Ateş et. Korkma. Bravo.
Ne oldu şimdi? Nasıl yaptın? İlk baştan anlatır mısın?
Şimdi ilk önce silahımızı böyle yaptık.
Kuruyum silahı yine.
Şimdi ilk önce silah kuruyoruz.
Hı. Evet. Evet, anlatsan ben seni dinliyorum.
Sonra omuzumuzu alıyoruz.
Omuzumuzu alıyoruz.
Arpacığın ucunu şu gözümüzü kırpıyoruz.
Gözümüzü.
Arpacığın şu tek ucunu şu gezin çukuruna sokuyoruz. Sadece ucunu. Sonra nişan aldık değil mi? Elim burada. İyice nişanını aldın mı? Tamam.
Bu koku ne?
Yağ. Tamam.